Arkadaşlar merhaba. 1 Haziran Cumartesi Kanada Woodbine yarışlarında 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan İK 20.39'da bir satış koşusuyla başlıyor. 1500 metre çim pistte 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. 14-15 bin dolar bandında bir satış koşusu. 39.900 dolar toplam ikramiyesi var. 9 numaralı Serenading Hall 1300 metre tapetadaki son startında sonlardaki ataklarıyla ikinciliği yakalamış bir isim. Emma Jane Wilson'a start alacak. Mesafe 200 metre daha artıyor. Çim pistte geçiyor. Bu grupta Serenading Hall'ın koşuyu kazanmasını bekliyorum. 9 numaralı. İkinci koşu bir maiden koşu. 1700 tapetada 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. 111.300 dolar toplam ikramiyeli üst grup bir maiden koşu. 7 numaralı Catch the Drift ile başlayacağız. Son startında yine üst grup bir maiden koşuda bir boy farklı üçüncü olan bir isim. Exaggerator yavrusu Rafael Hernandez'le start alıyor. Mark Casse antrenörü 7 numaralı Catch the Drift. 6 numaralı Roy Cop Ghost Rapper yavrusu 320 bin dolara satın alınan bir isim. O da Mark Casse'nin antren ettiği bir isim. Patrick Husbands'la start alacak. 1 numaralı My Girl Della Kazuyoshi Kimura ile start alıyor. O da önceki startında bir üst grup bir koşu ikinciliği var. 1700 tapetada bütçeniz müsaitse 5 numaralı Beautiful Sky, Sky Mesa yavrusu Fraser Abley ile bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Zor bir koşu. Ekürlerle başlayacağız. 5 numaralı Broadway Force'da ekür olan 1 numaralı Nigon Factor, The Nigon Factor ile başlayacağız. Koşu 50 bin dolar, 50 bin dolar satış koşusu 110 bin dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Nigon Factor önceki starttaki maiden koşuyu favori oldu. 1600 çimde 1.37.51 ile kazanmış. Son startında da bir boy farklı son anda yakalanarak ikinci olmuş. 1500 metre çim pistte. Aynı koşuda üçüncü olan Liam's Gift var. O da Nigon Factor'ün arkasından üçüncü olduktan sonra son iki startında 1700 kum çim pistten kuma alınan ve 1700 tapeta'da bir boydan az ve yarım boy farklarla ikincilikleri olan bir isim. 11 numaralı Promising Luis Contreras'la start alıyor. Kariyerinin ilk startındaki maiden koşu oldu. Üst grup bir maiden koşu 1200 tapeta'da 1.11.27 ile kazanmış. 10 numaralı Cry Freedom Favori olduğu son startını 3,5 boy farkla 1500, 1400 çimde 1.22.37 ile kazanmış bir isim. 4 numaralı Ritz Gold, o da 89 binlik bir maiden koşu 1600 çimde 1.39.96 ile Gulfstream Park'ta boyun farkıyla da olsa kazanmış 31 Mart'ta. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Emerance yazılabilir. O da son startını bir boy farkla yaklaşık 1600 çimde 1.36.91 ile bu hipodromda kazanmış bir isim. Geldik dördüncü koşuya. Jacques Cartier Stakes koşusu, bir grup 3 koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus. 1200 tapeta'da start alacak. 7 numaralı Step Forward'la ikili olan 3 numaralı Candy Overload'la başlayacağız. Koşu 135 bin dolarlık bir grup 3 koşu. 3 numaralı Candy Overload 7 numarayla eküriydi. Son iki startında 1200 metre tapeta pistteki listed koşuyu yaklaşık bir boy ve 1100 tapetadaki Black Type koşuyu son startında yarım boy farkla 1.03.54 ile 1200 tapeta 1.10.79 önceki kazandığı startı büyük bir ihtimal favori çıkar. Rakip olarak da son startındaki Black Type koşuda ikinci olan 4 numaralı Flag of Honor var. Kazushi Kimura ile start alıyor. O da favori olduğu koşuda ikinci oluyor Candy Overload'un arkasından. Ondan önce kazandığı burun farkı da olsa bir grup 2 koşu var 1200 tapeta'da 1.08.86 ile yarış yine bu ikisi arasında biter diye düşünüyorum. Beşinci koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre çim pistte start alacak. Koşu 80 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. 116.700 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Border Town 1500 ve 1400, 1500 çim, 1400 tapetadaki son iki startın ikisinde de tesadüfen baş farklarıyla ikinci olmuş bir isim, son startı favori olduğu koşu. 9 numaralı Secret Reserve aynı koşuda bir boydan az bir farklı üçüncülüğü var Border Town'un arkasında. Ondan önce kazandığı bir Black Type koşu var 1700 tapeta'da geçen seneki son startı 1.43.91 derecesi. 4 numaralı Stitch Kazushi Kimura ile start alıyor. Geçen sene 1600 çimde kazandığı bir grup 3 koşu var. Son 3 startı grup 1, grup 3 ve listed koşular. 8 numaralı Santorini Alex Akart'la start alacak olan bir Thrilling kendi yavrusu ve 6 numaralı Clear Destination son startında bir satış koşusunda 1600 çimde boyun baş farkıyla ikinciliği var. Ryan Munger'la start alacak olan 6 numaralı Clear Destination. 6. koşuda bir grup 3 koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1700 tapeta'da Belle Mahone Stakes koşusu. Koşu 135 bin dolarlık bir grup 3 koşu. 7 numaralı Millie Girl'le başlayacağız. Rafael Hernandez Jr. ile start alıyor. Aynı jokeyle son 3 startında 1700 metre tapetadaki grup 3 koşuyu 1.41.96, diğer bir grup 3 koşuyu da 2000 tapetada 2.03.53 ile kazanmış bir isim. Aynı koşuda ikinci olan 5 numaralı Solo Albüm var. Önceki startında Millie Girl'ün arkasından ikinciliği var. Ondan önce bir grup 1, grup 3 koşuyu 1700 tapetede kazanıyor ancak protesto sonucu 5.liğe indiriliyor. 9 numaralı Forever Dixie son startındaki 62.500'lük satış koşusunu 1700 şimdi 1.40.32, 1700 tapetadaki iki önceki koşusunda da bir listed koşuyu 3 boydan fazla bir fark kazanmış bir isim. 6 numaralı Fashionably Fab son 4 startını kazanmış bir isim. 1300 geçen sene hepsi bunlar. 1300 kumdaki bir stakes koşuyu 1.17.17. 1500 çimdeki 1.36.67'de kazandığı Black Type koşu. Önceki startında da 1700 metre tapeta pisti. Son iki startındaki Black Type koşuları da 1.44.34, 1.45.60'larla kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse 3 numaralı Indy Champagne sürpriz beklediğim bir isim. Justin Stein'le önceki startını 32 binlik bir satış koşusunu 1800 metre çim pistten kuma alınan yarışı Şahin Cıvacı ile 2,5 boydan fazla bir farkla kazanmış 1.50-67 derecesi. Geldik 7. koşuya. 4 yukarı İngilizlere mahsus bir grup 3 koşu 1300 çimde. Burada da 5 numaralı Play the Music bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşu 135 bin dolarlık bir grup 3 koşu. 5 numaralı Play the Music Mark Casa antrenöründeki bir isim Patrick Husband'la start alacak. Son 4 startında 27 Ocak'ta bunun ilki. 1500 çimdeki bir satış koşusunu 1.28.71 ile kazanıyor. Daha sonra bir Black Type koşuyu 1000 çimde 55.98'de kazanıyor. Bir de son startında bir grup 3 koşuyu 1200 tapeta'da 1.10.59'larla 4 boydan fazla bir farkla kazanmış. Buradaki rakiplerinin önünde bugün de bu koşuyu kazanır, aynı performansı gösterirse diye düşünüyorum. 8. koşu Eclipse Stakes koşusu. Grup 2 koşu 1700 tapeta'da 4 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu 175 bin dolarlık bir grup 2 koşu. 7 numaralı Get Smoking'le başlayacağız. 3 grup koşularda start almış genellikle son startlarında. Son startında bir grup 2 koşuyu 2400 metre çim pistte 2.28.66 ile 2,5 boy farklı Fernando de la Cruz'la kazanmış. Yine aynı jokeyle start alıyor bugün. 1 numaralı Tyson Kazushi Kimura ile start alacak. Geçen sene kazandığı bir grup 2 ve grup 3 koşu var. 1800-1700 tapeta'da bu hipodromda bu koşuları. 3 numaralı Palazzi ile ekibi olan 6 numaralı Paramount Phrase, 6 numaralı Paramount Prince. Bu da son startında 25 binlik satış koşusunun favori oldu. 1800 tapetede 1.48.55'te kazanmış. Geçen sene de kazandığı Black Type koşular var iki tane. 1800 tapeta ve 2000 tapetada bu hipodromdaki koşular. Bütçeniz müsaitse 4 numaralı War Bomber yazılabilir. Emma Jane Wilson'la bu ayakta. Geldik son koşuya. Bir maiden koşuyla kapanıyor program. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde koşulacak. Koşu 3 grup bir maiden koşu. 3 numaralı Warship'le başlayacağız. Kariyerin 3 startında ilk kere favori çıkmış. İkisinde de tabelada yer bulmuş bir isim. 11 numaralı Vazi Kazushi Kimura ile start alıyor. O da son kariyerin 3 startında bir baş farkıyla ikinciliği, bir de dördüncülüğü var. 3 grup sayılabilecek koşularda. 5 numaralı Romantika Şahin Civacı ile ilk startında bir Mendelssohn yavrusu 375 bin dolara satın alınan bir isim. Çalışmaları da oldukça başarılı. 10 numaralı Anti-Hero Sofia Vibes'a ve Ekürlerden 14 numaralı Twirling Piper'la ekürü olan 6 numaralı Quality Presence bu koşuda şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse 7 numaralı Nantucket Day yazılabilir Leo Sales'le bu ayakta önceki startında yarım boy farkla favori olduğu koşuda 1500-1400 içinde bir ikinciliği var. Amerika ve Kanada yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunların arasında az önce size bilgilerini aktardığım PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz. Varsa galoplara erişebilirsiniz. Ayrıca biraz sonra sizlere aktaracak olduğum altılı ganyan şablonlarını saat 18.30 civarı çıkan atlar belli olduktan sonra güncellemeye çalışıyorum. Oradan da istifade edebilirsiniz. Herhangi bir üyelik, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Altılı ganyan şablonları ekranda gördüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu, birinci altının ilk ayağı 20.39'da start alacak. 9 numaralı Serenading Hall bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Emma Jane Wilson'a. İkinci ayak 7 numaralı Catch the Drift, 6 numaralı Roy Cobb, 1 numaralı My Girl Della ve 5 numaralı Beautiful Sky. Üçüncü koşu 1 numaralı The Negan Factor, 5 numaralı Broadway Force Lake, 2 numaralı Limes Gift, 11 numaralı Promising, 10 numaralı Cry Freedom ve 4 numaralı Creed's Gold, 6 numaralı Emerance'la birlikte bu koşudaki şans verdiğim isimler. Altılı Ganyan ilk ayağı 22.08'de başlıyor. 7 numaralı Step Forward'ın ekürüsü olan 3 numaralı Candy Overload, 4 numaralı Flag of Honor bu koşuda iddialı isimler. 5. koşu 3 numaralı Border Town, 9 numaralı Secret Reserve, 4 numaralı Stitch, 8 numaralı Santorini ve 6 numaralı Clear This Destination.
6. koşu 7 numaralı Millie Girl, 5 numaralı Solo Albüm, 9 numaralı Forever Dixie, 6 numaralı Fashionable Fab, 3 numaralı In The Champagne. 7. koşuda 5 numaralı Play the Music tek olur gibi gözüküyor Patrick Husbands'la. 8. koşu 7 numaralı Get Smoking, 1 numaralı Tyson, 6 numaralı Paramount Prince, 3 numaralı Palazzi Ecurie ve 4 numaralı War Bomber. Son koşuda da 3 numaralı Warship, 11 numaralı Vazi, 5 numaralı Romantica, 10 numaralı Anti-Hero, 6 numaralı Quality Presence, 14 Ecurie ve 7 numaralı Nantucket Day şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verirlerse mutlu olurum. Hepinize bol şanslar, iyi hafta sonları.